Allah'ın kokusu var mıdır? Allah'ın kokusuyla nasıl kokulanabiliriz? Siz Kur'an ve sünnete sımsıkı yapışın. Sımsıkı yapışın. Yani bir hadisede sünnet-i seniye belli mi? Belli. Sen o sünnet-i seniyeyi bildiğin halde yapmıyorsan sünnet-i seniyeye yapışmadın. Biliyorsun onu, yapabilir vaziyettesin, yapmadın. Sünnet-i seniyeye sımsıkı yapışanlardan olmadın. Ha, kendi kendine, kendine ahkam kes. Başkasına kesme. Ayetle sabit bir şey yanlış mı? Yanlış. Yapıyor musun? Yanlışı yapıyorsun. Kur'an'a tam tabi olanlardan değilsin. Bakın, Kur'an'a tam tabi olanlardan değilsin. O zaman şöyle düşüneceğim. Ben bir vasat Müslümanım. Ben gücümün yettiğince Kur'an ve sünneti icra etmeye çalışıyorum. Gücümün yettiğince. Benim fazla bir iddiam yok. Ama yok. Sen böyle Allah'ın kokusuyla kokulanacağım diyorsan bu güzel bir iddia. Güzel bir iddia. O zaman Allah'ın kokusuyla kokulanmak herkesin, istemek herkesin hakkı. Ama ve lakin Niyazi Mısri'nin dediği gibi karınca gibi küçük küçük adımlarla olacak bir şey değil bu. Herkes böyle sufilerin en büyük handikapı şudur. Haddini bilmemektir. Yani bir şeyi öğrenirler, o Allah'ın kokusuyla kokulanacak. İyi kardeş, sen gecikmeyen namazın kalmasın. Sen bir konuda sünnet-i seniye var mı? Var. En önemli nokta burası bakın. Sufilikte, İslami hayatta en önemli nokta şu. Bir konuda hadis-i şerif var mı? Var. Sen o hadis-i şerife uymuyorsan bile bile sen sünnet-i seniyeyi kasten, kasten terk ettin. Kasten uymadın. Sen önce bunu hallet. Allah'ın kokusuyla kokulanmayı göze aldıysan önce bunu hallet. Sen İbrahim gibi ateşte yanmak istemiyorsan bunu hallet. Sen sünnet-i seniyeye sımsıkı yapış. Senin zikrullah sende otursun, yerleşsin. Sen üstadının söz ve fiillerine sımsıkı yapış. Yap dediğini yap, yapma dediğini yapma. Sufilik noktasında. E o zaman neyin ne olduğunu göreceksin inşallah.